Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından karpuz şerbetinin tarifi. Aldığınız karpuz tatsız, tuzsuz, yumuşak çıktıysa çöpe atmayın. Şerbetini yaparak değerlendirebilirsiniz. Çok pratik bir tarif, yaz aylarında buz gibi tüketebilirsiniz. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Limonatayı 3 dilim karpuzla hazırlıyoruz. Karpuzları dilimleyelim. Ardından dilimlediğimiz karpuzları robotun içerisine ekleyelim. Yarım su bardağı toz şeker ekleyip kapağını kapatıp robottan geçirelim. Toz şekeri damak tadınıza göre dilerseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2 adet limon. Limonu rendenin ince kısmıyla rendeleyelim. Limonu rendelemeden önce mutlaka güzelce yıkamanızda fayda var. Ardından bir sıkacak yardımıyla limonların suyunu sıkalım. Sıktığımız limon suyunu şerbetin içerisine ekleyelim. Rendelediğimiz limon kabuklarını ekleyip şerbeti güzelce karıştıralım. İçerisine 4 su bardağı su ekleyelim. Daha sonra bir tülbent veya ince bir süzgeçten geçirelim. Elimizle suyunu güzelce sıkalım. Suyunu süzdüğümüz şerbeti bir cam sürahinin içerisine ekleyip buzdolabına gönderelim. Birkaç saat buzdolabında bekledikten sonra buz küpleri ekleyelim. Nane ve limon dilimleri eşliğinde servis edelim. Buz gibi karpuzlu limonatamız servise hazır. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.